Sizi çok dingin ve çok sakin gördüm. Öyle misiniz?
Öyle oldu.
Öyle oldu.
Evet.
Neden?
Vallahi çok güzel bir ameliyat yaptılar iki sene önce.
Evet.
Beynimde ıvır kıvır falan ne varsa fazlalık onu böyle toplayıp çöpe atmışlar. Doktorun ricası bundan sonra başka bir hayat yaşa. İstediğin hayatı yaşa.
Ne oldu Ali abi? Çünkü ben gerçekten bilmiyorum. Siz buraya geldiğinizde ben şapka takacağım dikkatin dağılmasın diye deyince ben de şaşırdım. Ne demem gerektiğini de bilemedim ama tam olarak ne oldu iki sene önce? Beyin kanaması gibi bir şey mi?
Evet.
Beyin kanaması oldu. Ha.
Damar patlamış. Oğlum da kucağında getirmiş hastaneye bırakmış.
Hı hı.
Oradan ameliyat ettiler.
İki seneden sonra neler değişti peki hayatta?
Çok güzelmiş aslında.
Daha önce değil miydi?
Yani bana öyleymiş.
Hı.
Her şey zordu. Yani Türkçeyi öğrenmek zordu. Devlet tiyatrosuna yakışır şekle sokmak zordu. Ve zordu.
Sadece dille ilgili olmasa gerek bu söylediğiniz zorluklar gibi geldi bana biraz. Halbuki mesela hayatınızın genel hikayesini Bülent'ten dinlediğim kadarıyla çok eğlencelisiniz. Bursa'da Erkan Can'la çok keyifli anılarınız var.
Evet.
Ee, araba seviyorsunuz, araba toplamayı seviyorsunuz, tarihi araba seviyorsunuz. Yani sizin antika dediğiniz değil mi? Eski arabalar.
Hı hı.
Oralar eğlenceli galiba değil mi?
E İşte hayatın eğlenceli kısmı oralar.
En özlediğiniz ne var bu saydıklarım arasında?
E yani bir tamirhaneye gidip gelseydik iyi olurdu hala. <laughs> Bülent de oradaydı ama çok şükür sen bir kadın olarak onu o tamirhanelerden falan aldın.
<laughs> Yok o kadar değil canım, demeyin öyle.
Öyle öyle.
Bak ya.
Vallahi bilmem hani biz arkandan sana minnettarız.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi
Ama eğlenceli günlermiş Bülent öyle söylüyor.
biraz öyleydi herhalde. Eğleniyorduk yani.
Çok büyük bir dönüm noktası oldu galiba bu ameliyat değil mi sizin için?
Ee, öyle olmuş.
Hmm.
Öyle olmuş ama sonraki halimden çok memnunum.
Neden?
Ee, hiç başım ağrımıyor. Sürekli ağrı vardı.
Yani hatırladığım on yaşımdan beridir baş ağrısı.
Hep.
Hep gitmediğim doktor kalmadı. Babam da öyleydi. Bu kaderimiz diye üstlendik, kabullendik babamla. Ama sonra işte bu damar patlayınca artık içeride ne yaptılarsa ağrı mağrı hiç yok. Yani uyuyunca uyuyorsun. Vallahi okuyunca okuyorsun. O arada bin tane şey falan geçmiyor aklından.